Al beni kollarına, tut beni kollarına. Danarara.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
Ne yapıyorsunuz lan? Ben amaçsız insan ve bugün e, Happy Wheels oynuyoruz. Evet, bu sefer facecam koymadım. Umarım e, buna kızmazsınız veya kızabilirsiniz bana amına. E, evet, amaçsız insan maplarını oynayacağız. Wow, bayağı olmuş yani görmeyeli bu arada. Aynen, bayağı yüksek miktarda amaçsız amca mapı var. Şuna bin sekiz yüz amaç, şununla başlayalım. Haydi bakalım. Tabii ki tabii ta bizim <clears throat> Allah lan vurma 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 Allah be. Müthiş oyun, gerçekten müthişmiş. Ee, bir dakika bir dakika. Tamam, ilerle. Evet, bildiğiniz götümüze bir şeyler saplanıyor, çok güzel. Ee, ve öldük. Gerçekten müthiş. Yani ben böyle bir senaryo görmedim. I M D B'de film olsa dokuz nokta sekiz veririm. Yani o iki puan, o sıfır nokta iki puan da şeyden kırdım. Öldüm ama ondan kırdım. Ölmesem on verecektim. Çok güzel bir oyun. Çok güzel. Şimdi amaçsız amca, amaçsız insan yüzde on iki nok-, yüzde on iki, yüzde on iki. Tamam. Bunu oynayalım. Yine bu olalım. Amaçsız okuyamadım, dur. Amaçsız insan senin için abi, abi başarırsan sen ada sen ne diyorsun? Çekil. Bire bire kütük. Odun. Orada yarak tövbe. Ananın. Dur aklıma. Hiya selamun aleyküm. Woohoo! Ya başarırsın tabi, başarırsın. Tabi olacak ya, Harpoon Run. Tabi ee, bu sefer bu arkadaş anın. Ha, neyse. Amaçsız top fırlatmak bu dokuz dokuz on dört. dokuz on dört iki bin on dört, tamam. dokuzuncu ay bunu oynadık ya. Yeni çıkmışlardan oynayalım ya. Amaçsız ayrın hayranı gameci, vay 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 arar. Götüm kalktı. Müthiş. Tek kelimeyle. Eee Eee ee, Ne yapmaya çalışmış ona? Dan bir tarafından amaçsız e, ikilisiyle, abimizin ikilisiyle atlatması için yapıldı. Allah abonenim demiş. Ben bu oyunu nasıl atlatacağım? Ben, merakım o. Ya imkansız, oyun bir kere havada durmuyor. Ama yine de uğraştığın için teşekkürler. Amaçsız hayranı Gameci. Tolga bir iki üç sıfır sıfır dört oynayalım. Hmm. İlk varsın. Ha, amaçsam desem başarırsın il, ilki. Ha, iyi ki varsın, oyna lütfen, tamam. Ananı s- Tövbe estağfurullah. Şuradan. Oo. Ama imkansız ya bu. <laughs> Evet. Olmadı. Yuhuu. Kerem bu anan. Tövbe tövbe. Ha anladım. Dur, change karakter diyelim. Ha bu olalım. Aynen. Ama direkt vuruyor ya, headshot yani. Yine headshot. Ama yine headshot. Abi bildiğin direkt headshot atıyor abisi bu. Oha. Hayatımda bu kadar. Tamam, göte geldi bu, tamam. Tamam. Başarabiliriz baba. Çekil. Al beni kollarına. Tut beni kollarına. Danarara. Götümüze girmeyeydi. Çok iyiydi anam. Çekil. Bildiğin sakso çekiyoruz ama olsun. Harpuna evet, zıpkına sa... Sen de uçmayı kes artık. Götüme bakıyor. Tamam, gayet güzel bir oyundu evet. Amaçsız level diyor. Tolga bir iki üç sıfır dörde teşekkürler. Bu sefer Noel dayı olalım. Ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan. Hoş geldin amaçsız, hoş bulduk baba. Kaçmalıyız annem. Ananı satam. Bu bir dakika yanlış. Nerede lan o? Hah bu. Baba kaçmalıyız, annem geliyor. Tamam oğlum, kaçacağız. Seni azgın karı, çekil. Yavşak karı. Sen beni aldatmışsındır kancık. Yuhu baba, çok iyi kaçtın annemden. Ulan sen de ne biçim evlatsın? İnsan annesine saygı duyar. İt oğlu it, çekil. Sen de git. Git lan. Git. Allah. Eee baba sevgisi tabi şart. <laughs> Çekil karı. Oo, gördün mü? Gördün mü? Ha işte. Azıcık kocana saygı lütfen. Gel evinin annesi ol dedik. Allah.
Sinirlenip oyunu kapama, kapamadım. Tamam. Allah belan. Senin yavşak. Tamam. Woo. Tamam, geçtik burayı. Ama ileriye dikkat et diyor. Yavaş yavaş git. Allah. Tamam. Sakin. Ananı satam. Görünmez yol yapmış. Süper. Bak burada düşmeyeceğiz değil mi? Bak eninde sonunda düşeceğiz gibime geliyor. Beni gafil alacak gibime geliyor. Ama arkadaş gayet güzel level yapmış. Şimdi dikkat et. Tamam, ediyorum. Allah, bak dedim ben size, bak eninde sonunda düşeceğiz diye. Aa! Allah, vurmayın lan ananın ananın ananın. Uçağa vurun, beni vurmayın. Ha. Aha bak beni vuruyor. Woohoo! Gerçekten güzel maptı. Ee, Vedusa Halil bir iki üç yani yüz yirmi üçe çok teşekkürler. Bak böyle maplar yapın, canımı yiyin ya. Vallahi çok güzel maptı. Eline sağlık. Amaçsız için harita. Emre oyun altmış altı. six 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 mi? Şeytanın numarası. Aa, beş yıldız almış. Hi amaçsız. Ee, sağda hello kardeş. Aleyküm hay. Ee, kırmızı Trabzonsporlusun anladığım kadarıyla. Bordo mavi renklerini tercih etmişsin maptan. Ben de Gümüşhaneliyim. Benim ana tarafı da Tra Allah. Tamam. Bu zincirler çok güzel. Çekil lan. Ana. Oha, elleri kırdı. Nasıl becermiş lan? Oradan iki üç ot da geldi. Aha, camlar mamlar derken. Biz niye yol, normal yollarda hiç bisiklet sürmüyoruz oğlum seninle? Vihi. Tamam, olmadı bu. <laughs> Baba, sana inanıyorum. Oğlum ben de sana inanıyorum ama artık bence yani bu fantezilere bırakıp normal yollarda yol sürsek. Hmm, baba dediğin zor ya. Ben bundan zevk alıyorum. Hadi bakalım. Bir daha götüme pantin atma hadi. Neren neren ben seni sevdiğim dünya. Kime söylüyorsun baba bunu? Ananananana anananana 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 ananan amı ananan amı. Aha. <laughs> Olacağı buydu zaten. Şimdi hızlıca ilerleyelim. Tamam tamam. Baba! Ne oldu yine tuvalet? Baba şimdi sen tuvalet dedin ya. He dedim. Şimdi ben senin oğlunum. Evet oğlumsun. E sen de it olmuyor musun? Evet. Ananı satam. Niye annemi satıyorsun ya? Allah bela. Oha lan. Resmen dua eder pozisyona geldik ya. Tamam şimdi sakin. Odaklandık. Odaklandık mı oğlum? Odaklandık baba. Odaklandık. Odaklıyız. Tamam sakin. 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 Tamam. Burada uşağa girsin. Bize giren ananı sata.
Bu map imkansız. Kardeş bu map olmamış. Amaçsız insan hmm, dur lan. Amaçsız için harita, amaçsız bey oynayalım. Hmm, Arnavut Şevket'e teşekkürler. bin beş yüz Poponla ittir. Poponun yarısı gitti ama. Aha, hadi. Ah. Hadi. Bunu başara ve öldük. <laughs> Ya ama direkt ölüyor ya. Eee. We can do this. We can do this. We can do this. Ama bura... Arr. Heh. Tamam. Hadi. Oh. <laughs> Senin canın benden daha çok mu yanıyor sanki? Benim canım da yanıyor. Ee, öldük mü? Ölmüşüz. Tamam, beşini de buraya alalım. Tamam, tüm okları buraya aldıktan sonra. Şimdi güvenli bir şekilde Allah. Şu gitse şu ok. Orada kalma. <laughs> Orada kö- en kötü pozisyonda kalan ok. Yavaşça giriyor. Evet. Tamam. Tamam. Watch senin Allah. Aa! Hmm. Hmm. Oo. Hareketi gördünüz mü yalnız? Şimdi bu ne biçim bir beden kontrolüdür? Allah senin, tövbe estağfirullah. Tamam, hadi. Hadi. Hadi kuzum. Hadi canım. Hadi mübarek. Yürü lan. Ya ama bu imkansız. Tamam. Tamam. Of. Hmm. Heh. Oldu. Oo, hem önden hem arkadan bu kötü oldu. Şimdi hmm. Hmm, hmm. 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 Hadi aerodinamik. Hayatım boyunca bu kadar karın kasın olmadı senin. Evet. Oo, secdede bitirdik oyunu yalnız. Evet. Amaçsız insan Alperenus iki bin beş. iki bin beş doğumlu değildir umarım. Ya yine profesyonellik ya. Yine o profesyonellik bir üstümüzde tabi. Amaçsız insan ezme mi?
Sen hiç zenci yarağı yedin mi kardeş? Benim ikinci mapım. Umarım beğenirsin. Conan Ares. Respawn. Ya işte biz geçen tabi siz bilmezsiniz. Malcolm X'ten önce bu zencilerin hali vahimdi. Ya öyle ne bileyim markette satılıyorduk bildiğiniz ya. Vallahi diyorum ırkçılık çok kötü bir şey ya. Ezmeyelim halkı ez... Anlanın amma. Çekil bağırım şa. Bu yakışıklı da kim? Bu yakışıklı da kim? Oo. Bu yakışıklı. Bir tek ben yakışıklı olabilirim, o yüzden öl. Evet, evet, evet. Tamam, devam edelim. Bir yakışıklı var, o da benim. Woohoo. Niye hep düşüyoruz? Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, e, like atmayı unutmayın. Bu arada videolar az izleniyor. Lütfen daha çok özel gösterin. O yüzden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Ee, ben amaçsız insan ve beni unutmayın.